Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Nmap'in Script Engine konusunu işleyeceğiz. Duvar kağıdımızda gösterdiğimize göre başlayabiliriz. Şimdi ilk olarak terminal ekranını açalım. Nmap --help diyerekten Nmap'in yardım parametrelerini görüntüleyelim. Burada script taraması var arkadaşlar. Bu scriptler Nmap'in içerisinde bulunuyor. 600'e yakın script var. Bu tarama yaparken bize ayrıntılı bilgiler sağlayan belli özel yazılımlar arkadaşlar. Şimdi bu scriptlerin nerede olduğunu göstereceğim sizlere. Şuradan Open Folder diyelim. File sistemin içerisinde user share nmap scripts script engine diyeceğiz arkadaşlar. Pardon, script db diyeceğiz. Evet, bu gördüğünüz Nmap'in içerisinde bulunan scriptler. Bunlar belli versiyonlar üzerinde bilgi toplamamıza yarıyor. Mesela HTTP protokolü. Daha sonrasında şuralarda başka hangi DNS var mesela, DNS hakkında bilgi toplamak istersek. MySQL var mesela. POP3 var. Birçok servis protokol hakkında bilgi toplamamıza yarayan scriptler bulunuyor. Nmap bunu bizim için kategorize etmiş arkadaşlar. Mesela default kategorisini almış, discovery ve safe kategorisini almış POP3 NSA dediğini. Daha sonrasında ne var burada? Intrusive var, Vuln var, exploit var, discovery var. Bu tarz belli kategorilere ayırmış. Şimdi Nmap'in script engine konusuna geçmeden önce bu kategorilerin ne olduğundan bahsedeyim sizlere. Şimdi belli kategorilerden bahsedeceğim. Hepsini almadım içerisine. Fazla kalabalık olsun istemiyorum. Şimdi öncelikle safe kategorisinden başlayalım. Bu hedef kaynakları etkilemiyor. Daha sakin bir tarama gerçekleşiyor. Intrusive de bunun tam aksi yönde kaynakları etkileyebiliyor. Hedef sistemi çökertebilir. Örneğin brute force saldırıları intrusive kategorisine alınabilir arkadaşlar. Sonra vulnerability dediğimiz bir script taraması var. Bu da güvenlik açıklarını tespit ediyor bizim için. Exploit dediğimiz bir kategori de var. Bu da güvenlik açıklarından yararlandığımız, yani tespit ettiğimiz güvenlik açıklarını sömürdüğümüz kategori. Authentication dediğimiz bir kategori var. Bu da kimlik bilgilerini bypass etmek için kullanılıyor. Örneğin anonim olarak giriş sağlayabiliyorsak bunu bizim önümüze getiriyor. Yani anonim olarak bağlanabilirsin diyor. Ya da belli username, password credential'ları varsa bunu bize getiriyor. Bunun aksi yönde brute force dediğimiz bir kategori var. Bu da hiçbir bilgi sahibi değiliz kimlik bilgileri hakkında. Bunu teker teker tahmin ediyoruz. Brute force saldırısı yapıyoruz. Bu da brute kategorisi içerisinde yer alıyor. Discovery kategorisi var. Bu da ağ hakkında keşif yapmak için kullanılan bir kategori. Bir de Nmap'in bizim için hazırlamış olduğu default denilen bir kategori var. Burada da işte brute, discovery, authentication, exploit, vulnerability, intrusive, safe dediğimiz kategorileri derliyor. Fakat içerisinde brute yok. Neden? Çünkü çok zaman alıyor. Default kategorisini kullanmanın bize sağlayacağı faydalar nelerdir? Hızlıdır, kullanışlıdır, ayrıntılıdır, güvenilirdir, hedef sisteme zarar vermez ve gizlidir. Bu tarz kategorileri Nmap bizim için derlemiş. Şimdi gelin biz bu kategoriler, default kategorisinin içerisinde hangi scriptler bulunuyor onu görelim. Şimdi grep komutunu kullanacağız. Grep komutu txt dosyası içerisinde belli bir kelimeyi aramamızı sağlıyor. Örneğin default diyelim. Hangi txt dosyasını arayacağız? User share Nmap script script db. Enter'layalım. Burada gördüğünüz scriptleri nmap bizim için default olarak ayarlamış. Eğer bir default tarama gerçekleştirirsek nmap bu scriptlerin hepsini kullanacak. Şimdi clear diyelim. Bunu sadece default olarak düşünmeyin. Mesela exploit diyelim. Pardon. Exploit dediğimiz zaman exploit kategorisinde yer alan scriptleri de görebiliyoruz. Bunlar sadece exploit'te yer almıyor arkadaşlar. Mesela vulnerability olarak da geçiyor. Intrusive olarak da geçiyor. Authentication olarak da geçiyor. Fakat exploit kategorisinin içerisinde yer alan tüm scriptleri getiriyor. Clear diyelim. Şimdi default bir script taramasını Nmap'te nasıl yapabiliriz? Onu görelim. Nmap diyelim. Tire tire script eşittir default diyebiliriz. Sonrasında scanme.nmap.org diyelim. Böyle bir default tarama yapabiliriz. Az önce gösterdiğim scriptlerin hepsini teker teker scanme.nmap.org adresine deneyecek. Fakat ben bunun sonucunu beklemeyeceğim çünkü birçok tarama yöntemi göstereceğim. Dersin çok uzun olmasını istemiyorum. Bunu şimdi daha otomatik hale getirebiliriz. Daha kısa bir parametreyle de yazabiliriz. Bu da sc. Script default yazmak yerine -sc diyerek de kısaca default tarama gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunu da kapatacağım. Clear diyelim. Bu şekilde default tarama yapabiliyoruz. Peki şöyle desek mesela tire tire script diyelim. Sadece vuln kategorisindeki scriptleri denemek istersek tire tire script vuln yazacağız ve enterlayacağız arkadaşlar. Bunu diğer kategoriler için de kullanabiliriz. Mesela exploit de diyebiliriz ya da authentication da diyebiliriz. Bu tarz belli scriptleri hedef sistem üzerinde deneyebiliriz. Bunları birlikte de deneyebiliriz. Mesela authentication ve arasına virgül ataraktan exploit'i birlikte kullanabiliriz. Hem authentication scriptlerini hem de exploit scriptlerini aynı anda kullanabiliriz sistemde. Bununla aynı komuta yarayan, yani aynı özelliği sağlayan bir parametre daha var. Virgül yerine or da kullanabiliriz arkadaşlar. Or kullandığımız zaman da yine authentication ve exploit scriptlerini teker teker sistem üzerinde deneyecektir. Tabi sadece iki tane için geçerli değil. Yine or deyip atıyorum vuln diyebiliriz. 3 tanesini birden de hedef sistem üzerinde deneyebiliriz. Birazcık daha işleri kompleksleştirelim arkadaşlar. Şimdi demiştik ki belli protokoller var demiştik. Yine grep komutuyla HTTP diyelim. Sonrasında user share nmap script script db diyelim. Burada HTTP protokolüne ait scriptleri benim için listelemesini isteyebilirim. Gördüğünüz gibi birçok HTTP protokolüne ait script geldi burada. Kategorileri önemli değil. Bunu nmap içerisinde de yazabiliriz. Şöyle deriz mesela tire tire script HTTP tire, bu tire de şuradan geliyor. Scriptler yazılırken aralarında HTTP tire brute olabiliyor mesela. HTTP tire headers olabiliyor. HTTP tire title olabiliyor. Yani HTTP tire'den sonra belli kelimeler geliyor.
Buraya yıldız koyarsak eğer devamını kendisi nmap otomatik olarak tamamlayacak. Yerine otomatik olarak getirebildiği tüm scriptleri deneyecek. Biz bunu enterlayalım. Burada deniyor gördüğünüz gibi HTTP Robtex'i denedi şu an. Bunu şöyle de yapabiliriz. Grep HTTP demiştik ya. Buraya mesela yıldız koyarsa yine aynı sonucu getirecektir bize. Sonrasında clear diyelim. Şöyle de diyebiliriz. Mesela nmap tire tire script iki tırnak arasında not SSH diyebiliriz mesela. Not SSH yanına da bir yıldız, yani SSH protokolünü kullanan hiçbir script'i deneme diyebiliriz. Scummy.nmap.org adresinde SSH dışında kalan bütün scriptleri deneyecektir. İşleri birazcık daha zorlaştıralım. Birazcık daha kompleksleştirelim. Şöyle diyebiliriz. Nmap tire tire script şu şekilde default'u kullansın ya da ne kullansın mesela? Vulnerability'leri kullansın ya da exploit'leri kullansın. Sonrasında and desin not HTTP yıldız. Şimdi bu ne anlama geliyor? Burada şunu diyoruz. Default, vulnerability ve exploits scriptlerinin hepsini al. Hepsini hedef sistemde üzerinde dene. Ancak not HTTP, yani HTTP protokolünü kullanmayan scriptleri dene. Burada and operatörü kullandık. Or deseydik HTTP de kullanırdı. And dediğimiz için HTTP olmayanların hepsini deneyecek. Hangi adres üzerinde? Scummy.nmap.org adresinde. Tabii bunun da yine sonucunu beklemeyeceğim. Ben size şu an parametreleri gösteriyorum ve birazdan scriptler hakkında nasıl bilgi sahibi olabiliriz onları da göstereceğim. Hatta hemen göstereyim. Clear diyelim. Mesela search etmek istediniz yine grep komutuyla FTP dediniz. Sonrasında yine user share nmap script script db dediniz. Gördüğünüz gibi FTP ile ilgili protokoller burada listelendi. Buradan FTP anon NSA dediğimiz, yani FTP'ye anonim olarak bağlanma script'i hakkında bilgi almak istediniz. Ne yapabilirsiniz burada? Nmap tire tire script tire help deriz arkadaşlar ve sonrasında FTP tire anon deriz. Burada NSA yazmamıza gerek yok arkadaşlar. Şu uzantıları dikkate almayın. Direkt sadece şu gördüğünüz ön adı ekleyebilirsiniz. Scummy.nmap.org diyelim. Enter'layalım. Şimdi burada belli bilgiler geldi. Şurayı sileyim öncelikle. Dedi ki FTP Anon Default Authentication ve Safe kategorisinde yer alır. Eğer diyor FTP Server diyor anonim olarak girmenize izin verirse kullanabilirsiniz diyor. Eğer ki diyor anonim olarak girilmesine izin veriyorsa diyor root directory'deki dosyaları listeleyebilirsiniz diyor, writable files'ları. Eğer bu script hakkında detaylı bilgi almak istiyorsanız da burada size bir kaynak önermiş.
Direkt Nmap'in kendi orijinal kaynakları. Open link diyelim. Burada gördüğünüz gibi yine kategorileri, sonrasında nereden indirebileceğiniz ve açıklama kısmı, sonrasında size önerdiği mesela FTP anonim olarak login olamadınız fakat FTP brute force yapabilirsiniz. Onunla ilgili bir script engine de size öneriyor. Sonrasında alabileceği argümanları size söylemiş. Burada örnek bir kullanımından bahsetmiş ve olası bir çıktıyı göstermiş size. Yani burada da yardım parametrelerini kullanarak scriptler hakkında bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir bakayım, daha sonra neden bahsedebilirim. Clear diyelim. Eğer ki şu gördüğünüz scriptler üzerinde bir değişiklik yaptıysanız, şu script DB'yi tekrar açayım sizlere. Burada bunlar üzerinde bir değişiklik yaptıysanız ya da default'a eklediniz, çıkardınız ya da kategorilerini değiştirdiniz ya da yanlışlıkla bir script'i sildiniz. Bunu nasıl düzeltebilirsiniz? Ona bakalım. Bunu da update yapmanız gerekiyor. Şu şekilde nmap --script -update db diyorsunuz ve database'i update ediyorsunuz. Gördüğünüz gibi database updated successfully diyor. Yani database'imizi update edebildik. Sonrasında size neyden bahsetmek istiyorum? Şöyle bir TryHackMe diye bir site var arkadaşlar. Onu göstereceğim sizlere. Google'ı açalım. Bu TryHackMe zafiyetli makinelerin içerisine sızma testi uyguladığınız bir site. Ücretli ve ücretsiz abonelikleri mevcut. Ben şu an şöyle yapalım. Network Service üzerinde FTP enumeration edeceğim. Yani FTP üzerinde bir login işlemi gerçekleştireceğim, gerçekleştirebilirsem. Ondan önce de şundan bahsedeyim. Şöyle yapalım. nmap.org/nsdoc dediğinizde, nsadoc dediğinizde burada bütün scriptleri görebilirsiniz arkadaşlar açıklamalarıyla birlikte. Ve burada üzerlerine tıkladığınız zaman az önce gördüğünüz gibi ayrıntılı bilgilerini, dokümantasyonuna ulaşabilirsiniz. Bundan da bahsettiğimize göre şimdi bu Nmap'in bize sağladığı avantajları görelim. Burada bir IP adresi var. Ben buna şu an VPN ile bağlıyım. Gördüğünüz gibi şu an VPN'im çalışıyor. Bunun üzerinde bir tarama gerçekleştireceğim ve bakalım bana hangi sonuçları döndürecek. Bu şu an zafiyetli bir makine. Bana illaki bir açıklık göstermesi gerekiyor. Nmap diyeceğim ve default bir tarama gerçekleştireceğim. Hangi adrese? Bu adrese. Şuraya bir de SV parametresini ekleyelim ve versiyon bilgilerini de getirsin benim için. Enter'ladım ve sonuçları bekliyorum. Evet, sonuçlar geldi arkadaşlar. Şurayı biraz küçülteyim. Evet, default bir script taraması gerçekleştirdik. 21. portun açık olduğunu söylüyor ve burada FTP anon scriptine göre anonim olarak FTP login'e izin verildiğini söylemiş ve şöyle bir dosyanın olduğunu söylüyor bize. Public notice txt adında. Sonrasında 80. porta dair bilgiler getirmiş. HTTP server header scriptine göre Apache /2.4.29 Ubuntu olduğunu söylemiş bize.
Sonra HTTP title'ın Apache 2 Ubuntu Default Page It Works olduğunu söylemiş. Şimdi bunu test edebiliriz aslında. İlk olarak buradan başlayalım. Şu IP adresini kopyaladım. Şimdi gerçekten sitenin title'ı Apache 2 Ubuntu Default Page It Works muymuş? Onu görelim. Buraya IP adresini yapıştırdım ve enterladım. Gördüğünüz gibi Apache 2 Ubuntu Default Page yazıyor burada. It Works yazıyor. Yani gerçek anlamda bize doğru bir bilgi getirdi. Bir de FTP anon dediği anonymous olarak, yani anonim olarak girmemize izin veriyor. Şimdi biz default bir tarama gerçekleştirmiştik. Şimdi de özel bir script taraması gerçekleştirelim. FTP anon'un çalıştığını bildiğimize göre örnek olması açısından onu kullanabiliriz yeniden. Clear diyelim. Şurada default taramayı sileceğim. Tire tire script FTP tire anon diyorum ve enter'lıyorum arkadaşlar. Evet, sonuçlar geldi. Şimdi şöyle bir hata yaptık aslında. Yine aynı sonuçlar geldi. Ziyanı yok. Yine burada da public notice txt'nin olduğunu söyledi. Anonim login'e izin verdiğini söyledi. Burada şimdi FTP üzerinde bir tarama gerçekleştirdiğimiz için FTP'nin portunu yazmamız lazım. Yani 21. port üzerinde sadece taramayı gerçekleştireceğiz. Bir de onu deneyelim. Sonra devam edelim. Evet, şimdi de sonuçlar geldi. Yukarıda 80 portu ile ilgili de bilgi getirirken bu sefer sadece 21. portun bilgisini getirdi. Şöyle bir public notice txt adında bir dosyanın olduğunu söyledi ve anonim olarak login olmamıza izin veriyormuş. Şimdi peki biz bu bilgiyi nasıl kullanabiliriz? Yani Nmap'i bu zamana kadar anlattık. Peki Nmap bize yapacağımız işlemlerde ne yardımı dokunacak, onu görelim. Şimdi FTP'ye anonim olarak login olmamızı sağladığı için şöyle diyebiliriz mesela: FTP Ctrl Shift B deyip bu IP adresine bağlantı gerçekleştirebilir miyiz? Bakalım. Name istiyor bizden. Name'e anonymous yazıyoruz. Anonim olarak çünkü login olacağız. Parolaya hiçbir şey yazmamız gerekmiyor. Enter'layalım. Gördüğünüz gibi login successful diyor. Bunu nereden edindik? Nmap'ten edindik. Nmap bize bu bilgiyi verdi. Şimdi şöyle bir soru işaretine basalım. Burada komutlarda dir var. Şimdi ne diyelim? Clear var mı? Clear yok. Gerek de yok zaten. Dir diyelim. Gördüğünüz gibi burada public notice txt adında bir dosya var. Şimdi biz bunu indirip okuyabiliriz. Ne diyebiliriz mesela? Mget public.txt dedim. Notice.txt dedim. Enter'ladım. Evet, bu dosya şu an benim bilgisayarıma inmiş olmalı. Kontrol edeceğim şimdi. Şuradan bir klasör açalım. Open folder diyelim. Gördüğünüz gibi public notice txt burada duruyor. Açtığımız zaman da o dosyanın içeriğini görüntüleyebiliyoruz. Şimdi burada asıl önemli işi yapan Nmap oldu arkadaşlar. Nmap bu yüzden çok önemli bir tool. Bunun devam videoları da gelecek. Firewall Evasion konusunu da anlatacağım. Sonrasında bir mini CTF çözerek Nmap derslerini sonlandıracağız. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın arkadaşlar.